Bakalım pirinç yığınımızın içindeki yarım altını kim bulacak? <laughs> Vallahi oyunumuz basit işte. 3, 2, 1 diyeceğiz. Altını bulan altını alır. 3, 2, 1. Başla. Çok güzel. Şuraları. Nerede? Nerede kız? Bir saniye. Bir dakika. Bir gene elini çeker misin 2 dakika?
Ama bulamıyorum. Bir dakika.
Bir dakika ya. Nerede bu altın ben ya? Ne yaptım ben ya?
Olduğuna emin misin altının?
He?
İçinde olduğuna emin misin?
Koydum ya. Eminim tabii canım. Saçmalamayın canım ya.
Nerede o zaman bu altın?
Yarım altın koydum ya. Bir dakika. Bir dakika şuradan bir bakabilir miyim?
Yok hayır. Allah Allah ya.
Bir saniye.
Altın falan yok.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Çocuklar bir dakika, bir saniye.
Yani.
Nerede?
Yok yani.
Ercan'cığım.
Ne yapıyorsunuz kadınlar? Zeynep.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ya yarım altın aramaya bulmaya çalışıyoruz. Yok.
Ne?
Altın aramaya çalışıyoruz. Bulamıyorum.
Ha altın. Şunu mu?
Nereden çıkarttın bunu?
Demin mutfaktan tepsiyi görünce şöyle bir elimi daldırdım. İçine düşürmüşün altını buldum ben. <laughs> Dedim kendi kendime, ulan Ozan ne şanslı adamsın ha. <laughs> Pirinçten normalde taş çıkar, sana altın çıktı
Ya ne diyorsun Ozan? Gerçekten çok şanslısın. Bu zekayla bu yaşa kadar gelebildin ya. Çok şanslısın. Senin gibiler 2 gün falan yaşamıyorlar çünkü. Çekilme.
Bitirme değil, altın yok.
Aa! Dur! Dur kız! Ay!
<laughs> Biz bulduk, bizde kaldı.
Biz bulduk, kime yetkiye kısmet.